Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar Ramat Ocağı'ndan e, sizlere video çek, videolar çekmeye çalışacağım. Daha önce de hazırlamış olduğumuz numunemizi bugün Ramat'ta kurşunu çektirip takozu detaylı bir analiz yapacağız arkadaşlar. Yani bu kal ocağında e, kurşunu uçurmayacağız. Takoz olarak alıp gideceğiz. Şu anda e, ocak yakılma aşamasında. Şöyle ocağı, Ramat ocağını bir göstereyim sizlere. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi hazırlanıyor. Turgay ustamız yakıyor e, ocağı. Bu ocağımız e, mazotlu arkadaşlar. Ondan sonra malzemeyi dökeceğiz. Boraksını, kurşununu, karbonatını. İşte gördüğünüz gibi boraks ve karbonatlar. Şu anki imalatın işi arkadaşlar. İşte kal ocakları. İşte kal ocakları arkadaşlar. Kurşunun uçtuğu ocak. Gördüğünüz gibi. Kurşunlar. İşte kurşun burada uçuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Kurşun yapışmış. Detaylı detaylı sizlere e, videolar yapmaya çalışacağım. Şu anda ocak e, yakma aşamasında. Toprağımızı e, ocağa atarken sizlere göstermeye çalışacağım. Kalıba dökülürken e, yandıktan sonra göstermeye çalışacağım. Bugün de fakat bu ocağı çekemeyeceğim. Çünkü bu ocakta benim malzemem uçmayacak. Çünkü takozu olduğu gibi alacağım, analize gidecek. İşte kurşun bu ocaklarda uçuyor arkadaşlar. Bundan da bilginiz. Kal ocağı bu da. Öbür videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim.